Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı sayfa iki yüz yedi cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa iki yüz yedi. Hunlar ve Köktürkler zamanında yapılan resim sanatında hayvan üslubu öne çıkarken Uygurlarda bitki üslubunun ön plana çıkmasının sebebi ne olabilir? Cevap: Hunlar ve Göktürklerde ana geçim kaynağının hayvancılık, Uygurlarda tarımın geçim kaynağı olması ve hayatları için önemli olduğu için resim sanatında farklı nesnelerin ön plana çıkmasına neden olmuştur. Konar göçer hayat şartlarına uygun olarak, hayvancılık temel geçim kaynağı olduğu için ilk Türklerin sanat anlayışında hayvan üslubu denilen süsleme sanatı belirgin olarak işlenmiştir. Uygurlarda yerleşik hayatın yaygınlaşması ile birlikte sanatın hangi dalları gelişmiştir? Cevap: Uygurlar yerleşik hayatı benimsemesiyle sanat alanında resim, minyatür ve heykelde gelişmeler sağlanmıştır. Uygur dönemindeki sanatsal gelişmeler günümüze kadar ulaşmıştır. O dönemden kalan heykel, resim gibi sanat eserleri günümüzde çeşitli müzelerde sergilenmektedir. Yerleşik hayata geçen Uygurlar dini inançları gereğince tapınaklarını inşa etmişlerdir. Heykeller ile tapınaklarını onurlandıran uygarlıklardan biridir. Uygurların din anlayışı yerleşik hayata geçmeleriyle ilerlemiştir. Dinlerine olan bağlılıkları ile birçok heykel yapmışlardır. Tapınakları süslemek için yapılan heykel sanatında gelişmesinde etkili olmuştur. Mermi taşı, ahşap ve toprak malzemeleri kullanarak heykelleri şekillendirmişlerdir. Heykellerin genelde yüz bölgelerini yapmaya ağırlık göstermişlerdir. Şehir kurdukları zaman dini tapınaklar için yapılan heykeller zaman içerisinde yaygınlaşmıştır. Uygur halkı sanat ile iç içe yaşaması ince işçiliğinde gelişmesini sağlamıştır. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.